İşte bak Mevlana vurdu. Kim cömertçe benim yoluma infak ederse, Allah'ım o sahabe-i kiramın cömertliğini bizlere nasip eylesin. Ama tabii ki geçen de derslerde Mimar Sinan Derneği'nde yaptığımız derste ne geçti? وَالَّذ۪ينَ اِذَا اَنْفَقُوا, onlar infak ettikleri zaman, harcama yaptıkları zaman lem yusrifu ve lem yakturu. Ne israf ederler, ne hepten efendim sıkarlar, ne cimrilik ederler. Ve kâne beyne zâlike kavâma. İkisi arasında dengeyi sağlarlar. Ne hepsini verip çoluk çocuğu muhtaç ederler, ne de hepsini kendilerine ayırıp efendim isteyene, muhtaca, efendim garibanı efendim vermezler. Böyle değil. Orta halli yerine göre hareket ederler buyuruyor Rabbimiz. Bize de öyle olmayı nasip eylesin. İkinci madde vetteka. Takva sahipleri onlar. İnfak edenler hemen peşine takva. Biraz bugün mektubattan okuyacağımız konuda zaten el mektubu sadisu ve sittûne altmış altıncı mektupta ilâ hani, Hanlar Hanına gönderilmiş ki fi beyani tevbeti vel inabeti, tevbe hakkında, inabe hakkında, vel vera'i, vera hakkında, vera takvadan da üst bir seviye. Takva efendim uiddet lil müttakin, cennet takva sahipleri için, haramlardan sakınan. Vera şüpheliden de sakınan, şüpheli bir iş ondan da sakınan. Vera hakkında ve takva, takva hakkında ve ma yunasebu zalik ve bunlara münasip konular hakkında bir mektup yazmış. Yani sonlarına doğru diyor ki on tane madde var ki diyor. Bazı ulema, bazı ulema şöyle buyurdu, dediler ki la yetummul vera'u, vera tamam olmaz. Yani bu vera makamı, takva makamı illa en yera aşarete eşya'e feriyaten ala nefsi. on tane vasfı kendisine farz bilmedikçe, kendi nefsinde o on vasfı yaşamadıkça veraya ulaşamaz. Veraya ulaşamaz. Takvada olamaz. Birincisinden kaybediyoruz. Çünkü birincisinde İmam-ı Rabbani Hazretleri buyuruyor ki evveluha hifzul lisani anil gıybeti, birincisi dilini gıybetten muhafaza etmektir. Bak, birinci maddede veradan eleniyoruz. Düşünelim. Ya on maddeyi elde eden vera olacak, takva sahibi olacak, huzurlu bir insan olacak ve cennete hak eden, Allah'ın rızasına eren bir Müslüman olacak. on maddenin birincisinden ben eleniyorum. Sizi bilmiyorum, ben eleniyorum. Gıybet yapıyoruz. Hacısı da yapıyor, hocası da yapıyor maalesef. Buna alıştık. Alışınca da normal gelmeye başladı ya. Sanki yani birinin hakkında konuşmadan durursak sanki suçmuş gibi böyle yanımızda olmayan insanlar hakkında ileri geri konuşuyoruz. Buna devam eden insan takva olamaz. Takva olmayan cennete giremez buyuruyor. Bütün Kur'an uiddet lil müttakin, cennet takva sahipleri için hazırlandı diyor.
Ya ben bu cennete giremez, Allah'ın rızasına eremezsem halim ne olur diye düşünüyor muyuz kardeşlerim? Şöyle kafamızı elimizin başına aralım. Şu vasıflar bende niye yok diye düşünelim. Yani hakikaten bak ömrümüz bitiyor ya. Daha dili muhafaza edemedik. Burada sayılan üç dört madde dille alakalı bir şey. Sükunet, sükunet, sükunet. Lüzmettiği zaman konuşmak gerekiyor. Hayır konuşmak gerekiyor. Men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felyekul hayran ev liyesküt buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'a ahirete iman eden bir kimse ya hayır konuşsun veyahut sussun. Yani o anda hayırlı bir şey konuşamayacaksa sussun. Şer konuşmasın. Konuştuk. Konuştuysak hemen tevbe etmekten başka çaremiz yok. Ya Rabbel Alemin. Şu sohbetler hürmetine, şu senin yoluna atılan adımlar hürmetine, şu güzel vasıfları cümlemizde cem etmeyi nasip eyle ya Rabbel Alemin. Şu kötü hallerden, yani dedikodu gibi, gıybet gibi, iftira, Allah muhafaza, böyle kötü hasletlerden cümlemizi muhafaza eyle. Amin, amin, amin. Takva sahipleri. Üçüncü madde olarak Mevla buyuruyor ki, onlar efendim ve saddaka bil husna, en güzel kelime. Buyurun. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Bundan daha güzel kelime yok. En güzel olan o kelimeyi tevhidi tasdik ederler. Bak üçüncü sırada Mevla imanı bahşetti, beyan etti. Baştan ne buyurdu? Onlar cömertler, onlar takva sahiplerler, haramlardan sakınanlar ve onlar bu güzel halleri imanları sebebiyle kazanmış, kelime-i tevhide iman etmiş kimseler. فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْيُسْرَى. Biz de bu kullarımızı, bu vasıfları elde eden kullarımızı kolaylıkla cennete götüreceğiz Allah buyuruyor. Kolaylıkla. Dünyada efendim rahat bir hayat yaşamak için ne kadar mücadele vermek gerekiyor değil mi? Yani cennet hayatının yanında zaten ne kadar rahat yaşayabilirsin burada. Yiyorsun, hazmedemiyorsun, sıkıntı. Efendim sonra helaya giriyorsun, sıkıntı. Dünyada sıkıntı üstüne sıkıntı. Yesen bir türlü, yemesen bir türlü. Hepsini yani fazla yapsan sıkıntı, az yapsan sıkıntı. Dünyada rahatlık yok. Cennet hayatına o kolaylıkla yaşanan yere kolay götüreceğiz. Hiç zorlanmadan, meşakkat görmeden. Ve arrafa alehum. Onlara melekler tarif ediyor, edecek cenneti. Bak şuradan gideceksin. Hani bilmediğin bir alem şimdi. Cennete gittin.
Ve yudkhilhumul cennete arrafa lehum. Onlar cennete girecekler, melekler onlara tarif ediyor. Yani meleğe sormuyor zaten. Hani bizim köşk nerede, bizim saray nerede diye bir böyle adres sormuyorsun. Yabancı bir yere gittiğin zaman ne yaparsın? Adres sorarsın. Orada öyle bir şey yok. Burası benimdir diyecek. Sanki kırk yıllık kendi yeriymiş gibi bilecek. Onlara melekler tarif edecek. Allah'ım cümlemize o kolaylıkla, yaşantısı en kolay olan yere kolaylıkla gitmeyi nasip eylesin. Ve emmâ men bahile, ama kim cimrilik yaparsa üstten sıkar, alttan yalar. Bu yine bir nebzeyi. Kimisi de kavanozu asmış yukarı, hiç dilini de vurmuyor. Uzaktan yalıyor yani. Kavanozu yalarsak belki eksilir diye uzaktan yalıyor. Bu hepten tam cimri yani. Merhaben bil kailine adlen merhaben bis salati ve ehlen. Bunu da bayağı bir öğrendik inşallah, değil mi? Her azanda okuyoruz inşallah. Nasıl okumazsak aklımızı kaçırmaktan beter bir şey ya. Ezan okunduğunda şu duayı okuna iki bin lira para veriliyor dese hepiniz ezana dört gözle beklerdiniz vaktini saatini. Ya okunsa da bir okusak da şu hesaba bir iki bin lira yatsa ya. Beş vakitten iki binden on bin lira para eder. Allah bereket versin dersin, değil mi? Ezan okunduğunda bu duayı duyan bir, okuyan bir kimse ezanı duyduğunda efendim iki milyon hasene yazılıyor defterine. Dost doğru kelimeleri okuyan müezzine, vakti giren namaz, merhaba, hoş geldi, sefa geldi dediğin zaman da Allah'ın efendim bir farzını sen duayla, zikirle karşıladığın zaman da Mevla yazmaz mı sana bu haseneleri? Beş kere bunu okuduğun zaman da insan bayağı bir temizlik olur. Ama işte yani bunlar zaten kime nasip olur? Defteri güzel saklayan, efendim her an dikkat eden insanlara. Şimdi yatsı ezanları İstanbul'da okundu yirmi milyon nüfustan. Kaç kişiye okudu acaba? Rabbim bizlere nasip ediyorsa bizim buna hevesimizdendir. Mevla'nın bizi temizlemesini murad etmesindendir. Allah'ım ölene kadar devam etmeyi nasip eylesin. Ve emmâ men bahile, kim cimrilik yaparsa vestagna. Bu çok acayip bir şey. Vestagna demek yani kendisini efendim ihtiyaçsız görmek. İhtiyaçsız. Nasıl ihtiyaç görürsün ya? Bir nefesin tıkandığı zaman da insan bas bas bağırmıyor mu ya? Mevla bir yağdırmasa yine bas bas bağırırsın. Her alanımız Mevla'nın yedi kudretinde ya. Düşünebiliyor musun? Bir organın içeriden bir organ çalışmasa, bir ya bir pıhtı atsa, pıhtı pıhtı. Bir damar sertliği diye hastalık var. Bir damarın sertleşse, bir pıhtı atsa, bir tıkansa bitti ya. Nasıl insan kendisini ihtiyaçsız görür? Bir bu manada, bir de dini mübin İslam anlamında. Kardeşim sohbet var, ders var. Bir ayet okunacak, hadis okunacak. Gel bir dinleyelim dediğin zaman da Benim diyor tuzum kuru, tıkırım yerinde. Benim ihtiyacım yok. Ben biliyorum. Halbuki hiçbir şey bildiği de yok. Bilen adam mahrum olur mu ya? Bilen adam daha koskoca Ali Haydar Efendiler, dört mezhep müftüsü. Dört mezhep müftüsü, bütün fıkıhlar yansa ezbereden yazarım diyen Ali Haydar Efendi babanın elinden kitap eksik kalmıyordu. Bak bilen, bilen, bilen daha çok sarılıyor. Cahil cesurluk yapıyor buraları. İyi fark edebilmeyi Rabbim bizlere nasip eylesin. Vestagna, kendisini ihtiyaçsız görüyor. Ben maaşım iyi, evim iyi, hanım iyi, çoluk çocuk iyi. Benim bir sıkıntım yok ki diyor. Dua edeyim, sohbete gideyim, namaz kılayım. Yani siz yapın onu diyor. Sizin derdiniz sizin derdiniz var. Benim bir sıkıntım yok, benim bir ihtiyacım yok gibi hareketler yaparsa ve kezzebe bil husna, en güzel olan o kelimeyi tayyibeyi yalanlarsa, bak görüyor musun? Çünkü çok acayip bir şey bu ya. Yine İmam Rabbani mektubatında buyuruyor ki el ısraru sagiratun yufdu ilel kebira. Küçük günahlara ısrar etmek insanı büyük günaha çeker. Bak görüyor musun? Bir insan namahreme baka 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 tuta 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 zinaya düşer. Küçük günahlara ısrar eden, devam eden, tevbe etmeyen büyüğüne mutlaka düşer. El ısraru kebiratun yufdi ilel küfür. Büyük günahlara devam eden, faiz, zina, yalan, namazsızlık, bunlar en büyük günahlar. Bunlara devam eden bir kimse de küfre kendisini bir anda küfürde bulur, inkarda bulur. E ne olacak? Günah karanlıkları, günah zulümatları bine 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 iman nurunu söndürür buyuruyor. Rabbim muhafaza eylesin.